Takip et.
Tamam.
Evet. Araz bak. Burası Times New Roman 12. Hepinize tekrar göstermiş oluyorum. Siyah, bold, tek satır aralığı. Tabi bunu buradan yaparsanız şuradaki NK'yı kaldırmış olursunuz. Böylece daha, daha rahat yaparsınız. Burası büyük olacak. Times New Roman olacak. 12 olacak. Tabii burada evet, bu giriş ve yazılar böyle olmayacak. Bu konuda dikkatli olun. Bir giriş olacak dedik. Burada sonunda sayfa numarası mutlaka olacak. 1 1 bu iki ne demiştik buraya? 2 literatür bilgi olacak dedik. Yani bu literatür bilgi demek kaynaklardan tarama bilgi demektir arkadaşlar. Bunu tanımlarken en başa alın dedik. Bundan sonra buraya ne dedik? 2.1 dedik. Bir kaynağın varsa burası olmayacak değil mi? Burası küçük olacak. Sadece baş harfleri büyük olacak dedik. Bunların Times New Roman ve 12 olacak. İkinci alt başlıklarımızın sadece baş harfleri büyük olacak. Tabii bunu hangi programda hazırladıysan bir de onları bulmak lazım.
Bu onu bozuyor çünkü. Dolayısıyla oradan o şekilde devam edeceksin. Bu 2 1 1 olacak dolayısıyla. Bu 2 1'in devamı olduğu için de 2 1 1 olacak. Bunu da istersek şuradan kulağından tutup bir tık içeriye alabiliriz dedik. Tabii bunu da onun yanına çekmek koşuluyla. Burası böyle. Onların hepsini o şekilde de gideceksin. Bunu hangi kitaptan aldıysan orası. Yani bu kitaptan direkt Word'a çevirmişsin. Tamam mı? Bunu
İngilizceden çevirme hocam.
yani nereden olursa olsun. Yani Word kitaptan olduğu için bu. Kitabın programlarını vesairelerini de otomatikman buraya atmış bu. Sen bunu ayrı bir şey sayfası aç. Ayrı bir Word sayfası aç. Kendi kurallarınla devam et. Yoksa bunun üzerinden düzeltmeye çalışırsan her seferinde bir şeyleri atlamış olursun. Her seferinde de o senin karşına bir bozukluk olarak çıkar.
Tamam hocam.
Evet, yani vurguluyoruz derken bu tamam, giriş mesela gayet güzel. Tamam mı? Yani nereden aldıysan zaten adam profesyonelce yazmış bazı şeyler ama bunları tutup da tabii ki kaynaklara, şartlara ve kendi cümlelerine doğru kendin yazıyormuş, kendin araştırıyormuş tarzında çevireceksin. Şurada mesela girişten sonra olacak dedik. Ondan sonra bir aşağı ineceksin. 2.1 nokta böyle olacak dedik. Burası 12 olacak dedik. Şurası baş harfleri büyük olacak dedik sadece. Değil mi? Onda tabii bu programda yazılıyor. Burada bir büyüme fonksiyon etkileri ise bu 2.1.1 mesela bu biraz daha içeride olacak. Yani bunları bu şekilde ilk derslerimi açıp okuyun. Bakın düzgün. Yani <clears throat> bu şekilde açık ve net söylüyorum. Bakın bunu hepinize söylüyorum. Tamam mı? Bu şekilde karşıma gelecek bir ödev kesinlikle tarafından kabul görmez. Yani alıp bir yerden bir yere aktarmak, yalap şap bir şey yapıp koymak, yani not falan beklemeyin böyle durumlarda. Böyle bir intiba veriyorsa da yani kendiniz yazmışsınızdır da fakat hiçbir şeye doğru düzgün dikkat etmemişsinizdir. Aynı intibayı veriyorsunuzdur. Fark etmez. Ben baktığıma, gördüğüme not veririm. Ona göre.
Programların hepsinin düzenlenmesi gerekiyor. Ona göre burası aklında bulunsun. Kaynaklarına gelelim.
Tamam hocam.
Kaynaklar bu şekilde olmayacak dedik. Bu kaynaklar mesela ne oldu? Literatür bilgi 2 idi. 3 eğer sonuç varsa 3, kaynaklar 4. Eğer sonuç ve öneriler yoksa 3 kaynaklar olur. Burada ne dedik? 1 olacak dedik kaynak şu şekilde. Mesela bakın bunlar yabancı kaynaklar arkadaşlar. Türkçe kaynaklar değil. Yabancı kaynaklar olduğu için de Türkçe'ye çevrilmiş halini buraya koymayın. Orijinal halini koyun. Ve size kaynak nasıl yapılır dediysem, gösterdiysem o şekilde yapın. Bak şu şekilde bir düzenleme yaptığın zaman kaynakları da zaten sırasıyla gördüğün gibi atar onu ve sırayla gider o. Tabii buradan otomatik bir tanımlama verilmemiş. Otomatik tanımlama vermediği için evet. Bundan sonra hepsini otomatik atar. Tabii bu İngilizcesi olacak. Burada PubMed'i bilmem neyi olmayacak. Kaynaklar kısmının. Hangi kaynağın hangi olduğundan emin olacaksınız. İki yana yaslı olacak. Times New Roman olacak. 12 olacak. 0 olacak. 1,5 satır olacak. İki yana yaslı olacak. Burada çevirirken yapmış olduğu hatalar ortadan kaldırılmış olacak. Bunların hepsi birer not arkadaşlar. Hepiniz görüyor musunuz bu yaptıklarımı?
Evet hocam.
Evet hocam.
Bakın bu bu şekilde devam edecek. Gibi. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde gideceksiniz. Hepsinin zamanı geldiği zaman düzenlemesini yapacaksınız. İngilizce yapmayanlar zaten kendileri şeyden yaparlar. Kendi eliyle yazanlar zaten sıkıntı yaşamazlar. Şöyle sonuna kadar gelip bir seferde Times New Roman 12, iki yana yaslı 1,5 satır dediğin zaman böyle. Ondan sonra da kaynak düzenlemesi zaten hazır bir kaynak olduğu için bunlar. Ve her seferinde söyledim. Hiçbir İngilizce kaynak neresiyse birebir alıntıyı kabul etmeyeceğim. Çünkü sistem kabul etmeyecek. iThenticate programına gireceksiniz. Bunu sistemin kabul etmesi mümkün değil. iThenticate senin bu kaynakları neyi bile yakalıyor? Öyle bir özet söyleyeyim hepinize arkadaşlar. Mesela şu gördüğünüz kaynakları bir makaleden aldınız ya. O makaleden, bir makaleden aldığınız kaynağı dahi yakalar, getirir, koyar. Yani o kaynakla %100 şey verir, benzerlik verir. Çok basit. Dolayısıyla da böyle bir benzerliğin belirli bir seviyenin üzerinde kalması demek. Yani %25'in üzerinde kalması demek. Otomatikman kalmanız demek. Bir yerden bunu çaldınız demek. Türkçe ifadeyle bizim akademik dildeki karşılığı budur. İntihal denir. Başka bir yerden aşırmadır bu. Dolayısıyla da bu sizi sıkıntıya sokar, otomatikman kalırsınız. Bunları defalarca anlattım. Bir makaleden 40 cümleden başka 40 kelime bağlaçlar dahil alınmaz dedim. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet hocam.
Evet arkadaşlar. Göstereceklerim bu kadar. Her hafta tekraren tekraren gösteriyorum. Tekraren tekraren tezleriniz üzerinden.
Evet. Aşağı in. Burada anlatacağımız bu kadar.